Helal olsun. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Of be of. Bunlar işte bisiklet sürmek demek. Woohoo! Sakın fren yapayım deme, sakın. Sakın fren yapayım deme, sakın ha. Ha? Aslansın lan. otuzda gidiyoruz şu an. Çok güzel ya, çok güzel. Yuhuu! Bayılıyorum. Bravo, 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 bravo. Bravo. Mükemmel akıyor ya, mükemmel akıyor ya. Sağ. Bas baby, bas. Aslansın lan. Ha. Yapma, fren yapma, fren yapma. Döneceksin sen, hiç fren. Fren yapma, döneceksin. Aslansın lan. Ha şöyle ya, ha şöyle ya. Yarışçı gibiyiz maşallah. Woohoo! Yollarımız çok güzel abi ya. Çok güzel ya. Allah nazardan saklasın.
Vay kesin
Ha, doldurmak istiyorsan şey yap, yoksa devam. Bende su var. Hızımızı kesmeyelim ya zaten. Şu an çok güzel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Hoppa.
Önden bas bas bas.
O ne lan? <laughs> Martıya bak. <laughs> Az siktir. Yavaş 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 yavaş.
Bas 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 bas.
Yavaş yavaş. Hay basma basma abi. Çamur var, çamur. Boş ver boş ver. Hiç çamurlanmayalım. Yapacak bir şey yok.
Lan leyla çarpıyordu ya.
Vallahi lan ben çok korktum. Ay dedim o.
Akbaba gibi çıktı işte.
Ha şey sandım ya, domuz momuz sandım ilk önce. Bak bu yolu bilmiyorum lan. Aa.
Ne dedim ya buraya.
Aslında yukarıya da çıkabilirdik lan. De. Ha yol sonu var. Orada çıkmaz sokak varmış. Bas bas bas. Niye durdun lan?
Ondan sonra seni bir bırakırım. Yani oradan
Bu arka taraftan tutması zor değil mi bisiklette ya? Yokuş çok
hangisi?
Girgeme yolu.
Yok canım, yok yok, alışkınız oğlum.
Asfalt ya. Ben asfaltın lastiği var ya, çok dönüyor ya.
Yok orada ben alışkınım, çok çıktım. Bir şey değil. Ben seni bırakayım.
He?
Sen sekiz olmuş.
He?
Benimki on sekiz.
He?
Giriyoruz. Hafta sonu yasak normalde. Ama bir şey olmuyor lan. Hiç korkma. En fazla görevli gelir çıkın der, çıkarız duman ama de geleceği yok, sen merak etme.
Zaten çıkacağız.
E zaten beş dakika oturacağız. Araç. Oo, rüzgar geldi. Rüzgar vurdu.
Beyaz çizgi var ya.
Ha.
Beyaz çizginin yarısını or yarısının içeride geçiyordu. Şey, şey.
Ay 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 ay. Çok kötü ya. Ha işte güven olmuyor şeylere ya. Gerçekten asfalt sıkıntılı ya.
Asfalt sıkıntı ya.
Buralarda istediğin kadar sür. Araba kaç kere gelecek? Ha, bir tane geldi. O da artık şey, gölete girdiğimiz için bir şey yok. Bir yerden soldan aşağı ineceğiz ama. Sen devam et, bas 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 bas. Durun ya. Yani dönüşlerimde bir sıkıntı var. Ya çok hızlı gidiyorum ya da mesela burası güzel ama yapmışlar, bir şey var. Normalde buradan ha, sola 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 buradan sol. Buradan sol. Tamam işte burasıydı, hatırladım, tamam. Karıştırmamış. Burası. Buradan direkt gölete iniyoruz. Yok.
Aa, bize yasak işler mi? Soldan girebiliyorsan gir. Sola gir. <laughs> Ne oldu? Ha, hani yasak vardı lan? Hani vardı oğlum? Görevliye gözükmediğimiz sürece sıkıntı yok. Zincir birazcık gevşek ya. Şey, e, bol. Bir tane zincir alman lazım. Bu da gölet arkadaşlar. Çok güzel. Böyle kız arkadaşlarımız Hacı, Ahmet, Fahriye, Necmettin. Adam bastı. Oğlum köpek.